Merhaba arkadaşlar, Python derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Python'da ve genel programlama dillerinde çok önemli bir konu olan e, Object Oriented Programming'i, yani nesne tabanlı programlamayı göstermek istiyorum arkadaşlar. E, belki daha önce duymuşsunuzdur. Belki işte bu nesne tabanlı programlama olmadan programlama işe yaramaz diyenlerden e, diyenleri duymuşsunuzdur. Arkadaşlar çok önemli bir konu. E, ben de ikinci sınıftan beri, üniversitenin ikinci sınıftan beri bu alanla ilgileniyorum. Zaten üniversitede bu alanla e, öğretmeye çalışıyorlar. Yani normal klasik e, satır satır kodlamayı değil de biraz daha efektif, biraz daha böyle e, yararlı bir şekilde kod yazmayı, e, verimli bir şekilde kod yazmayı öğrenmek için bu Object Oriented e, programlamayı öğrenmek gerekiyor. Yani nesne tabanlı programlamayı öğrenmek gerekiyor arkadaşlar. Yani siz de bu dersleri can kulağıyla dinlerseniz sevinirim. Ee, inşallah bu dersleri güzel anlatmaya çalışır, çalışacağım arkadaşlar. Ve böyle Object Oriented programlamanın e, Python'da nasıl yapıldığını adam akıllı öğretmeye çalışacağım. E, anlamadığınız noktalarda lütfen e, YouTube e, videosunun altına e, lütfen sorun arkadaşlar. Çünkü e, karışık bir konu olabilir. Aslında çok da karışık bir konu değil ama değişik bir konu arkadaşlar açıkçası. E, şimdiye kadar olan e, satır satır kodlamayı biraz daha değiştireceğiz. Ve daha güzel e, ve daha efektif kod yazmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bu Object Oriented Programlama ne demek? Yani nesne tabanlı programlama ne demek arkadaşlar? E, nesnelere özellik yüklüyoruz arkadaşlar. E, şimdi şöyle gerçek dünyadan bir örnek vereyim ben size. E, şimdi e, her insan arkadaşlar, her insanın belli özellikleri var. Mesela her insanın iki kolu var, iki bacağı var, e, iki tane gözü var e, atıyorum. Daha sonra e, her insanın yaşı var arkadaşlar. E, bu şekilde bu insanların özellikleri var. E, bunların hepsi arkadaşlar bir nesnenin özellikleri aslında. Mesela e, biz bir masaya baktığımız zaman masanın dört ayağı var diyoruz. E, masa ne yapar? Ayakta durar, durur diyoruz arkadaşlar. E, bu şekilde bu nesnelerin belli özellikleri var. İşte e, programlamada da arkadaşlar nesnelerin özellikleri tamamıyla bu. E, mesela biz bir nesne yaratıyoruz, biz bir e, sınıf yaratıyoruz. E, bu sınıfa özellikler yüklüyoruz ve her bir nesnenin değişik özelliği oluyor. Mesela her masa aynı renkte değil arkadaşlar. E, her masa e, mesela kırmızı değil, her masa kahverengi değil. Bunların nesnelerin değişik özellikleri var. İşte biz bu derste, bu dersten sonra beş ders olacak galiba. Öyle tasarladım. E, bu dersten, bu beş dersten sonra arkadaşlar bunları biraz daha yapmaya başlayacağız açıkçası. E, şimdi bu insan e, nesnesinden örnek vereyim arkadaşlar. Aslında hepimiz dünyadaki yedi milyar e, insan birer nesne arkadaşlar. E, her insanın konuştuğu dil farklı. Mesela atıyorum e, İngilizler İngilizceyi konuşuyor. Bunun konuştuğu dil farklı. Bu nesnenin e, özelliği farklı. Mesela benim konuştuğum dil Türkçe, benim özelliğim farklı arkadaşlar. Ama bunların hepsi arkadaşlar e, ortak bir şeylere sahip. İşte bu ortak şeyler de bizim sınıflarımız oluyor.
Yani biz bir insan sınıfı tan- tanımladığımız zaman arkadaşlar, bu insan sınıfı ben de o İngiliz'de aynıyım ancak benim özelliklerim biraz değişik. İşte bu insan sınıfının biraz daha özelleştirilmiş bir nesnesi olarak ben ortaya çıkıyorum ya da o çıkıyor arkadaşlar. İşte nesne tabanlı programlama tamamıyla bu. Biraz daha böyle internetten böyle benim söylediklerimle kalmayıp internetten araştırırsanız çok daha mantıklı, güzel örnekler bulabilirsiniz bu sınıflar ve nesneler arasında arkadaşlar. Bunları biraz daha pekiştirerek konuya başlarsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar biz bu dersimizde nasıl bir sınıf yaratırız, nasıl bu sınıftan bir nesne oluştururuz, bunu anlatmaya çalışacağım ben. Bu derste yapacağım şey de benim düşman sınıfı arkadaşlar. Bir tane düşman sınıfı tanımlıyorum. Bu düşman sınıfını tanımlamak için arkadaşlar ben class diyorum. Bu class İngilizce'de, Türkçe'de sınıf anlamına geliyor. Bir tane sınıf oluşturuyorum arkadaşlar. Sınıf düşman diye bir sınıf oluşturuyorum ve şu şekilde sınıfımı oluşturmaya başlıyorum. Şimdi ne demiştik? Nesnelerin her birinin bir özelliği var. Bu düşmanın da küçük bir özelliği olsun arkadaşlar. Kalan can diye bir özelliği olsun. Yani ne kadar canı kaldı buradan anlayabileceğiz. Mesela bu da her bir sınıfa, her nesneye özgü, olsun, özgü olmasın. Her nesnede üç tane canı olsun arkadaşlar mesela. Bunda kalan canı üç olmuş oluyor. Daha sonra mesela bunun bir tane fonksiyonel bir özelliği olsun. Mesela deminden demiştim ya, benim insan olarak bir özelliğim var. Konuşma özelliğim. Bu benim bir e, fonksiyonum arkadaşlar. Düşmanın da fonksiyonu e, saldırma olsun arkadaşlar. Saldır diyelim. Ve daha sonra saldır dedikten sonra parantezi açtım. Ve direkt bana PyCharm yani Python e, self diye bir şey verdi arkadaşlar. Bu self ne demek? Bu self arkadaşlar bizim kendi nesnemizi ifade edeceğimiz e, bir anahtar kelime gibi bir şey. Mesela ben kendi nesnemin e, bir değerine ulaşmak istiyorsam e, bunu self nokta kalan can şeklinde yapmam gerekiyor arkadaşlar. E, bu self'i bu yüzden e, PyCharm otomatik olarak attı. E, ancak biz fonksiyonları çağırdığımız zaman, fonksiyonları aşağıda çağırdığımız zaman bu self'i göndermeyeceğiz. Bunu Python otomatik olarak kendisi gönderiyor arkadaşlar. Şimdi bu e, saldırı fonksiyonunun içinde bir tane printle ne yazalım? E, hücum yazalım arkadaşlar. Hücum yazalım. Şu anda düşmanım saldırsın mesela. Daha sonra e, kalan canımız self nokta kalan canla kendi canıma ulaşıyorum. Ve kalan canımı arkadaşlar her bir saldırdığımda bir azaltıyorum. Çünkü saldırdığım zaman benim gücüm kayboluyor ve e, kalan canımı bir azaltıyorum arkadaşlar. E, bu ilk fonksiyon, fonksiyonumuz. Yani bu düşman sınıfından üretilen e, her bir nesnenin e, saldır isimli bir fonksiyon olacak arkadaşlar. Daha sonra def diyorum. E, hayatta mı diye bir fonksiyon yazalım mesela. Hayatta mı diyelim. Yine Python kendisi self'i attı. E, ve daha sonra burada kontrol edelim arkadaşlar. Hayatta mı diye kontrol edeceğiz. O yüzden self nokta kalan can Sıfırın altına düşmüşse ya da sıfırsa arkadaşlar benim bu e, düşmanım ölmüştür. Burada diyelim ki e, öldü yazalım arkadaşlar. Burada öldü yazalım. Ancak eğer e, kalan canım sıfır ve sıfırın altına inmemişse burada diyelim ki arkadaşlar biz e, ne diyelim burada str diyelim. Self nokta kalan can diyorum. Kalan canımızı bastıracak. Daha sonra arkadaşlar boşluk bırakarak canım kaldı diyelim. Mesela bir canım kaldıysa bir canım kaldı burada yazacak arkadaşlar. Bu şekilde nesnemizin e, ikinci fonksiyonu tamamladık. Şimdilik bu nesnemiz bu şekilde kalabilir arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi bir tane özelliğimiz var burada. Kalan can e, her bir nesne için üç olarak başlatılmış. Daha sonra iki tane de fonksiyonumuz var arkadaşlar. Şimdi e, bu sınıf tanımlama bu şekilde. Arkadaşlar bu sınıf tanımladıktan sonra bizim bu sınıftan bir nesne oluşturmamız lazım. Bu nesneyi nasıl, nasıl oluşturacağız? Şimdi arkadaşlar ilk başta nesnenin ismini yazıyorum. Mesela düşman bir yazalım. Düşman bir oluşturuyorum arkadaşlar. Ee, ben bunu hangi sınıftan oluşturacağımı yazıyorum. Düşman sınıfından oluşturacağım. Parantezimi açıyorum arkadaşlar ve içine hiçbir değer göndermiyorum şu anda. Çünkü her bir nesne şu anda hepsi aynı özelliğe sahip ve herhangi bir içine on iki yazınca herhangi bir şey olmayacak. Yani şu anda nesnemizin herhangi bir bizim verdiğimiz değere göre özelliği değişmeyeceği için şu an içinde boş gönderiyorum ve düşmanımızı bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Düşman sınıfından bir tane nesnemiz oluştu arkadaşlar. İsterseniz bir tane daha oluşturalım. Düşman iki diyelim. Buna düşman diyelim arkadaşlar. E, bu şekilde ikinci düşmanımızı da oluşturmuş olduk. Daha sonra düşman bir saldır diyelim arkadaşlar. Düşman bir yine saldır diyelim. Ve daha sonra düşman bir hayatta mı kontrol edelim arkadaşlar. E, bu burada yaptığımız işlemler ne? Düşman bir direkt nesnemizin adı nokta diyerek arkadaşlar. Ben düşman birimizin e, içindeki fonksiyonları çağırabiliyorum. Direkt normal bizim e, mesela listede ne yapıyorduk? Liste nokta append yapıyorduk arkadaşlar mesela. E, bu da e, aynı şekilde nesne nokta e, nesnemizin içindeki herhangi bir fonksiyon diyerek ben bu fonksiyonumuzu çağırabiliyorum arkadaşlar. Bu fonksiyonu iki defa çağırdık. Düşman bir, e, düşman birin saldır fonksiyonu iki defa çağırdık arkadaşlar. Ve daha sonra düşman bir nokta hayatta mı diyerek düşman birin hayatta olup olmadığını kontrol ettik. İsterseniz bakalım. Gördüğünüz gibi hücum, hücum yazdı. İki defa saldırı çağırdığımız için bu içerideki fonksiyonlarımız çalıştırıldı arkadaşlar. Ve iki defa saldır dediğimiz için de kalan can her seferinde bir azaldı ve kalan canımız şu anda bir. Bir canım kaldı diyerek de arkadaşlar bizim gördüğümüz gibi hayatta mı fonksiyonunu çağırdık ve bir canım kaldı diyerek bu else durumuna geldi ve fonksiyonumuz çağrılmış oldu arkadaşlar. E, isterseniz de düşman ikinin saldır fonksiyonlarını yapalım. Düşman iki üç defa saldırsın arkadaşlar. Düşman iki saldır diyelim. Ve daha sonra düşman ikiye bakalım arkadaşlar hayatta mı? Düşman iki hayatta olmaması gerekiyor. Yani çünkü üç defa saldırdık ve canımız sıfıra inmiş durumda.
Şunları bir kaldıralım isterseniz. Tekrar bir çalıştıralım. Evet arkadaşlar, düşman birimiz üç defa saldırdı ve üçüncü defadan sonra öldü arkadaşlar. İşte e, nesne tabanlı programlamanın mantığı bu arkadaşlar. Biz sınıf oluşturuyoruz. Daha sonra o sınıflara nesneler üretiyoruz. Ve bu nesnelerin fonksiyonlarını, özelliklerini kullanarak ben bu nesnelerimi arkadaşlar e, gayet güzel bir şekilde kodlarımı yazabiliyorum. Arkadaşlar e, giriş aşaması bu şekilde. Anlamadığınız kısımlar olabilir. E, normaldir. Ben de elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Anlamadığınız kısımları e, lütfen yorumlara yazarsanız buna anında cevap vermeye çalışacağım yorumlara. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.